Merhaba. Bugün izinli günüm. Onun için Gölcük'e geldim. Gölcük'ü görebilirsiniz buradan, gölü. Gelirken de aç kalmayayım diye alabalık aldım. Tanesi iki buçuk liradan, iki tane beş liradan. beş liraya karnımı doyuracağım şimdi. Şu taşın üstünde pişirmeyi düşünüyorum. Altına ateşim yandıkça közleri koyacağım. Odunlarım burada. Bayağı bir odun topladım. Ve en son şunları buldum. Ulan keşke bu kadar odun toplamasaydım dedim ama bunları kullanmam herhalde. Evet. Buraya geliş aracımız. Bisikletimiz Salcano N G altı yüz elli. Ve suyumuz da orada. Balıklarımız burada. Birazdan pişecek onlar. Size de gösteririm inşallah. Burası eskiden kamp yaptığımız alan. Ee, Muhammed Said ve Murat abiyle beraber burada, tam burada çadırları kurmuş. iki üç gün kalmıştık. iki gece üç gündü sanırım. Eski anılar canlanınca ben de kaydedeyim dedim. Görüşmek üzere. Evet, alabalığımızı koyduk. Bunlar tazeydi. Yeni ağla tuttu. Sesi de duyabiliyorsunuz. Şu an iyi, gayet iyi pişiyor. Alt tarafı da köz. Biraz pişsin. Ondan sonra çevireceğim. Taşım biraz küçük geldi. Büyük düz taş da bulamadım. Böyle idare edeceğiz artık. Evet, balığımın öbür yüzünü çevirdim. Bu yüzü gayet iyi pişmiş. Hatta biraz da kızarmış, böyle güzel olmuş. Yanmadan. Oradan da bir parça yedim. Bakalım ikinci balığı da pişirirken bunu yerim. Bu tekniği tavsiye ediyorum. Ama yanınızda tuz getirmeyi, limon getirmeyi unutmayın.
Evet, balığımız pişti. İkiye böldüm. Tamamını, hepsini ekmeğe almak istemiyorum. Ekmeği üstüne geçirelim, dur. Bir dakika. Şöyle biraz da ekmeğimiz de ısınsın. Kafası geç pişiyor. Kafasını da kestim. <laughs> Çok caniyim bugün. Kafasını kestim. Ayrı yerde pişsin. Belki içinde bir yer var, orayı yiyeceğim. Demin gözünü yedim ha. <laughs> Gözü böyle pişince güzel oldu ha. Gözü müydü artık bilmiyorum. Taşa yapışınca kaldı. Hadi bana afiyet olsun. Canı çekenleri doğaya bekliyorum. İşte taş tavamın son hali. Her tarafı yağ oldu. Güzel, lezzetli oldu. Yavaş piştiği için o kadar da yavaş pişmedi ama çok güzel oldu ya. Bir daha deneyeceğim bunu. Yabani atlardan bir tanesi. Geldi herkesin sıçtığı yere o da sıçtı ya. Yok böyle bir şey. Görüşürüz at bey.